Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki okullarda tatil haberleri gelmeye devam ediyor. Öğrencilerimize de bir tatilden bahsedeceğim ve bu konuda da uyaracağım. Çünkü bu tatili yapmak için bazı yapmanız gerekenler var. Abone olup hemen videoyu beğenmeyi unutmayınız ki yeni tatil haberlerini kaçırmayın. Hadi hemen konumuza geçelim. Biliyorsunuz Ekim ayındayız ve yaklaşık yirmi gün sonra bir tatiliniz var arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk günlük bir tatiliniz var ama bu tatili bir buçuk gün yapmayabilirsiniz. Yani daha fazla yapabilirsiniz açıkçası. Bu sizler için avantajlı ve güzel bir video. Şimdi nasıl olacak hocam o? yirmi dokuz Ekim arkadaşlar Salı gününe denk geliyor ve salı günü bir gün resmi tatiliniz var. Ardından da zaten bir hafta okula gideceksiniz ve ara tatiliniz başlayacak. Onu da hatırlatayım. Şimdi yirmi sekiz Ekim günü ise arkadaşlar pazartesi gününe denk geliyor ve yarım günlük bir tatiliniz var. Yani öğlenciler veya sabahçılar öğleden sonra okula gitmeyecek açıkçası. Yani sabahçı da olsanız hani ona kadar ders işleyeceksiniz, ondan sonra işlemeyeceksiniz gibi. Yani herkes bir üç ders dört ders en fazla işleyecek arkadaşlar. Şimdi tamam hocam, peki nasıl yapacağız? O gün okula gitmek zorundayız. Evet, gitmek zorundasınız. Bizim de sizlere şöyle bir tavsiyemiz var ki bu çok önemli. Devamsızlığınızı hani kullanmayın diyoruz ya, biz bu tarz konulardan dolayı kullanmayın diyoruz. Şimdi devamsızlığınızı kullanmazsanız pazartesi günü yarım gün devamsızlığınızı işletirsiniz. Yani yok yazılırsınız ve hafta sonuyla beraber yaklaşık dört günlük bir tatil yapmış olursunuz arkadaşlar. Unutmayın. Gerçekten de hani böyle Ee, okula gideceğinize dört gün tatil yapsanız sizler için çok daha mantıklı olur. Ee, bu süreçte dinlenmiş olursunuz. Çünkü sınavlarınız da muhtemelen zaten o tarihlerde başlar veya en kötü bir hafta sonra başlamış olur. Sınavlarınıza çalışırsınız. Sizler için boş vakit şu anda çok önemli. Sizlere tavsiyem budur. Kendinize çok iyi bakın. Yeni gelişmeleri aktaracağım. Görüşmek üzere.